Rahat mısın oğlum? <laughs> Ulan sen ne adamsın ya. Lan böyle yatılır mı lan? Ha? <laughs> Aferin benim oğluma ya. Buraya ne oldu lan? Biz bunu pıtrak mı diyoruz, bir şey diyoruz. Arkadaşlar Karong yaşına girdi sayılır. Şimdi elimi kapıyormuş. <laughs> Kapar mı benim oğlum ya? Bir köpeğin dostluğu bir dostun köpekliğinden iyidir demişler. Aslan oğlum benim be. Arka basarlarda yavaş yavaş güçlenmeye başladı Karong'un. Gezdiriyorum sürekli. Şöyle bacağını tutunca da bazen ters bir hareket yapıyor. Dur lan, üstüne silmeyelim. <laughs> Ayağından çamur geldi, üstüne siliyoruz ya. Ulan ya. Kalk bakalım. Hiç kalkasın da yok ha Karong. Yemeğini bitirmiş. Burayı paramparça yaptın oğlum. Aferin sana. Aferin sana. Hı? Evet. Değişik bir tipimizle videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Karong'un dişlerini inceledik şöyle. <laughs> Ya onu gördüm. Direkt video çekmek aklıma geldi. Fotoğraf çektim, ondan sonra video çektim. Tamam oğlum, dur. Dur. Hayır tamam. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Böyle güzel bir video oldu. Otur. Otur.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Aslan oğlum benim ya.